Herkese merhaba, ben Süha. Bu konuğum Ataberk Karataş var. Kendisiyle bir hasbihal etmek istiyoruz. Çok teşekkür ederim katıldığın için abi.
Ben teşekkür ederim.
Ee, öncelikle kendini tanıtır mısın abi sana zahmet?
Tabii tanıtayım. Ee, Ataberk Karataş, Süha'nın dediği gibi Ege Üniversitesi Tarih Bölümü öğrencisiyim. İstanbul Pendik doğumluyum. Kocaeli'de büyüdüm. Yaklaşık bir, bir buçuk, iki sene olacak işte. İzmir'de yaşıyorum şu an. Okul bahanesiyle taşındık, oradayız. Alanım tarih dediğim gibi. Onun dışında e, eski bir sporcuyum. Birçok spor dalıyla uğraştım. Şu an halihazırda medyayla uğraşıyorum. Hobi olarak fotoğrafçılık yapıyorum. Kamera da burada bu arada. <laughs> Fotoğrafçılıkla uğraşıyorum. O şekilde benimle alakalı bilmeniz gereken bunlar kafi bence.
Genel olarak bence de kafi. Zaten ben kendisini uzun bir süredir tanıyorum.
Evet.
Ee, peki abi neden tarih okuyorsun? Tarih bölümü hakkında bizi bilgilendirebilir misin?
Tabii bilgilendireyim. Şu şekilde tarih okuma sebebim aslında benim birazcık tutku. Yani benim iki tane şeyim vardı. Çocukluk hayalim askerlikti. Ya asker olacaktım ya da bir bilimle uğraşan, hani kendi yapım gereği bir sayısal bilim olamayacağı için bu bir sosyal bilim olacaktı. Küçüklüğümden beridir de böyle eski şeyleri falan çok severim. Özellikle askerliğe ilgim de zaten Atatürk'e olan ilgimle başlamıştı.
Kesinlikle.
Evvela Atatürk, daha sonrasında Osman Pamukoğlu Paşa'ya olan ilgimle, kendisi zaten hemşerim olur. O şekilde bir askerlik merakı, o da beni tarihe yöneltti. İşte asker olamayacağımı anladığımda dedim ki benden olsa olsa tarihçi olur. O sebeple tarihe geldim ve tarih okuyarak da ülkem için daha faydalı işler yapabileceğime inanıyordum.
İnşallah.
Kafamda beliren projeler vardı. Bunları ancak bu alanda yapabileceğimi düşündüm. O sebeple tarih seçtim.
Peki abi sorularım arasında da var. Sen de biliyorsun. Tarih okumak nedir ve bizim için kıymeti nedir? Ve ayrıca diğer bölümlerden ayırt edici olan özelliği nedir?
Diğer bölümlerden ayırt edici özelliği ya şöyle, bence mevcut bölümlerimizin hiçbirisi hani bir üstünlük bakımından birbirinden ayırt edilemez. Yani tarih diğer bölümler üstündür diye bir şey sana savunamam diyemem de. Şunu diyebilirim. Tarih bölümü metodoloji olarak diğer bölümlerden ayrılır. Ya örnek veriyorum, işte sen bir fizikçi olursun. Bu işin metodu farklıdır. İşte fiziğin sana katacağı şeyler farklıdır. Tarihinki daha farklıdır. Bir tarihçi olarak sen olay, olgu ne demek bunu anlarsın bir kere. Ondan sonra dinamikleri anlarsın. Toplumların dinamikleri, sosyolojik dinamikler. Ondan sonra örnek veriyorum. İşte ne sanılıyor tarih okumak? İşte Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç senesinde İstanbul'u fethetti. Hayır. Tarih okumak sana şunu öğretir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken nasıl bir yol izledi? İstanbul'un fethi dünyada ve kendi coğrafyasında nelere yol açtı? Biz bunun etkilerini günümüzde nasıl görüyoruz? İşte bu tarz sorulara yanıt bulursun tarih okuyarak. Sana böyle bir pozitif katkısı olur.
Ben buna şunu da eklemek istiyorum. Biraz derslerinden bahsedebilir misin abi? Tarih okurken hangi dersleri görüyorsunuz?
Bahsedeyim. Yani tabii her üniversiteye göre değişiklik gösteriyor. Şu an Ege Üniversitesi bazında konuşacağım. Ben birinci sınıfım e, halihazırda.
Hı hı.
Genelde Ege Eski Yunan ve e, Anadolu tarihi dersimiz var. Yani ilk çağ Anadolu tarihi dersimiz var.
Midas.
Bu, bu ikisi de ilk çağ alanına giriyor. Yani Ege Eski Yunan'da da ilk çağ görüyoruz.
Hı hı.
Birinci dönem bir Orta Asya Türk tarihi dersimiz vardı. Burada Orta Asya'daki Türk topluluklarını, işte Hunları, ondan sonra Uygurları gibi gibi diğer devletleri gördük. Göktürkleri gördük. Şu an o ikinci dönem Doğu Avrupa Türk tarihine evrildi. Orada da işte İskitler, Sarmatlar, işte Avarlar, yani bunlar gibi Türk topluluklarını görüyoruz.
Bunları öğrenmek sana çekici geliyor mu peki abi gerçekten?
Çekici mi? Ya şöyle, öğrenmek tabii ki çekici geliyor. Sonuçta hani bir bilginin peşindeyiz. Bir bilgiyi takip etmek her zaman çekicidir. Lakin beklediğim gibi mi öğreniyorum? Hayır. Hani bir tarihçi olarak, bir tarihçi adayı olarak derslerin bana çok bir katkısı olmuyor açıkçası. Hani biz hatta daha çok kendi çabalarımızla, hani kendimiz kaynak bularak, kendimiz araştırarak, kaynakları tarayarak kendimize bilgi edinmeye çalışıyoruz. Dersler daha çok zaten bölümün en büyük sıkıntılarındandır. Güncellikten uzak, hocaların hazırladıkları slaytlar üzerinden ilerleyen şeyler. Bir iki istisna hoca var, onları katmıyorum. Onlar eğitim konusunda iyiler. Hani klasik bir söz vardır, bizim de bir hocamız, ismini belirtmeyeyim burada, sıkça kullanır. Üniversite artık eğitimin bitip öğretimin başladığı yerdir. Ama biz bunu çok fazla göremiyoruz. Eğitimin bitip öğretimin başladığı yerde biz bunu çok fazla göremiyoruz. Hani öğretim bakımından. Dediğim gibi daha çok kendi çabalarımızla bir şeyler başarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla derslerim bu şekilde ama çok katkısı yok yani. Onun dışında şey dersimiz var. E, Türk dili dersimiz var, inkılap dersimiz var. Bunlar zaten daha çok zorunlu dersler e, aldığımız. Başka ne vardı? Düşünüyorum şu anda.
Seni en zorlayan mesela.
Beni, beni en zorlayan kesinlikle ilk çağ dersleri oldu. Hani Ege Eski Yunan'la işte Anadolu tarihi. Anadolu tarihi zaten Hitit görüyoruz daha çok.
Hı hı.
Onlar çok zorladı çünkü çok fazla yabancı isim var. Yani yabancı isim dediğim öyle şey değil. Hani John Mon değil abi. Likorgaslar, Solonlar, onlar bunlar yani bir Hititçe isimler var, kafayı yersin. Yok Şakuvaşşakka, yok Tavanan. Yani bu şekilde beni en çok zorlayan dersler onlar oldu. İlk çağ dersleri oldu. Onun dışında aklıma gelen başka bir ders yok ya. İslam tarihi var bak, doğru, İslam tarihi dersimiz var. Onu alıyoruz. İslam tarihi zor bir ders değil açık konuşmak gerekirse. Benim de birazcık ilgi alanıma giriyor. Ben e, işte Orta Doğu ile ilgileniyorum. İlgi alanım, ilgi alanıma girdiği için çok fazla zorlanmıyorum. Öyle. Başka da aklıma gelen bir ders yok.
Lise müfredatındaki İslam tarihine benziyor mu peki abi? Yoksa çok çok büyük farklılıklar var mı?
Yok canım. Çok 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 büyük farklılıklar var.
Değil mi?
Ya şu şekilde, lise müfredatı aşırı yüzeysel bir kere, zaten lise adı üstünde. Çok da yüzeysel ve lisede öğrendiğiniz şeylerin yüzde doksan sekizinin üniversiteye geldiğinizde öyle olmadığını öğreniyorsunuz. Hani lisede size bir şey öğretiliyor. Üniversiteye giriyorsunuz. Bambaşka bir dünya var orada.
Çünkü artık işin mutfağına iniyorsun, kaynaklarına bakıyorsun, bir sürü detay öğreniyorsun. E bu hani sende biraz şey yaratıyor. Hani bir şok etkisi yaratıyor. Diyorsun ki ulan beni on iki sene kandırmışlar mı? on iki sene ben kandırılmışım. Bunu diyorsun yani. Öyle. Liseden bayağı farklı oluyor.
İnşallah tarih bölümü isteyenler de gelip görür.
Müfredat bakımından. Bir de birazcık <laughs> valla umarım. Bir de şey de var. Hocaların kendi hazırladığı müfredat oluyor üniversitede. Hani hoca kafasında bir dünya yaratıyor. Sana bir işte şey yaratıyor. Bir e, program yaratıyor. O programa göre işliyor. Hocanın kendi okuma prensibine göre sen ders görüyorsun. Lisede ne var? Merkezi bir müfredat var.
Evet.
O sebeple de çok farklılık gösteriyor. Yani liseye geç. İşte bugün Ege Üniversitesi'nin bir farklılığı, işte İstanbul Üniversitesi'nin, işte Boğaziçi Üniversitesi'nde bambaşka olabilir. Onlar üniversiteler arasında da bir sürü farklılık görebiliriz. O şekilde.
Peki abi e, mezuniyet sonrası olanakların nelerdir e, tarih bölümünde ve ayrıca sen ne planlıyorsun? Senin hedeflerin nelerdir?
Çok güzel soru. Mezuniyet sonrası olanaklarımız ya ben öncelikle kendimi cevaplandırayım. Ben Orta Doğu çalışmak istiyorum dediğim gibi. Hani ana bilim dalımı henüz seçmedim. Zaten erken olduğunu da düşünüyorum. Ama aklımda olan şey şu an e, Irak ve Suriye Türkleri üzerine çalışmak. Hani bir yakın çağcı olabilirim. Üniversiteye gelmeden önce ama ilk çağ çalışını falan filan diyordum. Bir ana hedefim var. Hani daha büyük hedef böyle. Umumi bir Orta Doğu tarihi yazmak. Hani insanlığın başlangıcından alıp da bizim bugün modern politika dediğimiz kısma getirene dek e, dev bir Orta Doğu Ansiklopedisi, büyük, büyük Orta Doğu Ansiklopedisi adını verdiğim şeyi yazmak. Lakin o dediğim gibi artık yüz yaşını falan görürsem anca bitirebileceğim bir çalışma.
İnşallah Allah nasip ederse.
Daha küçük çaplı hedeflerim dediğim gibi Orta Doğucu olarak e, Irak ve Suriye Türkleri üzerine çalışmak şu an için ama dediğim gibi bu değişebilir.
Değişebilir.
Daha çok üçüncü sınıfta zaten bunlar belirleniyor.
O zaman da bir röportaj yaparız, bir sohbet inşallah.
Tabii <laughs> yaparız.
Peki abi mezuniyet olanakları nelerdir tarih okumanın?
E, şu şekilde aslında çok fazla olanak var. İnsanların genelde tarihte işsiz kalmasının sebebi, abi adam neden geliyor tarihe? Diyor ki ya diyor işte puanım yetmiyor. Tarihte bir sürü üniversitede çok düşük puanlarla girebileceğiniz bir bölüm yani. E, sözler mantıklı olduğu için de kolay geliyor insanlara. Girerim, formasyon alırım, öğretmen olurum. Az çok ilgi çekiciliği de var. Şimdi bunu üç buçuk milyon öğrenci giriyor herhalde şu an üniversite sınavına, değil mi?
Hı hı, evet. Bu sene üç buçuk milyon.
İşte üç buçuk milyon öğrenci giriyor. Tarih bölümleri alıyor. Bölüm başına yüz kişi abi. Hani binlerce öğrenci demek bu, anladın mı? Her sene sen binlerce öğrenci alıyorsun ve her sene bir sürü öğrenci mezun ediyorsun. Ve bu işte örnek veriyorum iki bin tane öğrenci mezun ettin, hani çok daha fazla da iki bin tane öğrenci mezun ettin.
Tamam.
Bu iki bin tane öğrenciden abartmıyorum arkadaşlar, bin yedi yüz bin sekiz yüz tanesi bu fikirde. Öğretmen olayım fikrinde. Hani sen böyle bir yerde rekabet ediyorsun. Dolayısıyla işsiz kalıyorsun, atama alamıyorsun. Bu çok doğal bir şey yani.
Ki senin de ilk tercihindi tarih bölümü.
Evet, benim ilk ve tek tercihimdi. Hani e, onun dışında iş olanakları fazla ne var? Abi müzede çalışabilirsin.
İşte öğretmenlik yine bir seçenek. Özel öğretmenlik yapabilirsin. Hani benim şu an dershane açmayı düşünen arkadaşım var mesela.
Mümkün mü peki abi böyle bir şey yapabilir değil mi?
Tabii tabii yapabilirsin. Onun özel yani formasyon evet muhtemelen gerekir.
Formasyon gerekiyor mu onun için?
Çok bilmiyorum ben öğretmenlikle ilgilenmediğim için. Onun haricinde devlet memurları, memuriyetinde çalışabilirsin. Hani böyle olanakları var. İşte e, bilirsin yüksek lisansta falan filan belli bölümlerle yapabiliyorsun sadece.
Hı hı.
Hani bölümünle alakalı yerlerle yapabiliyorsun. İşte gidersin kamu yönetimi okursun yüksek lisansında. Memur olursun. Bürokrat olabilirsin. Hani birden fazla iş olanağı var, birden fazla seçenek var. Ki bugün artık medyayla da tarih çok fazla iç içe geçmiş durumda. Hani tarihle beraber bir medyaya ilgi duyarsanız, ben mesela şu an medyayla uğraşıyorum bildiğin gibi. Zaten akademik hedeflerim içinde bir de medyatik hedeflerim var. Hani bir medya tarih programı yaratmak gibi gibi. Hani bu tarz şeyler de yaratabilirsiniz. Tarih çok, tarih çok esnek bir bölüm. Meslek olanağı olarak sizi çok fazla açıkta bırakacak bir bölüm değil. Eğer ki tek bir şeye kapılı kalmayacaksınız. Hani böyle ben öğretmen olacağım işte çekineceğim, işim kolay olsun diyorsanız tabii evet işsiz kalırsınız. Artık günümüz şartlarında her bölümde böyle bu arada. Hani çıkıp da direkt iş sahibi olabileceğin hukukta bile artık yok abi.
Öyle kesinlikle abi.
Hukuk mezunu olarak bile sen direkt iş bulamıyorsun yani.
Çok nadir.
Bir şeyler katman lazım. O şekilde iş olanakları var yani çok sayıda.
Peki abi şu soruyu özellikle sormak istiyorum. Çünkü e, Ege Üniversitesi'nde öğrenmemde çok büyük bir etkisi olmuştu. Ataberk abi e, çok değerli şehidimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun okuduğu bölümde ve aynı zamanda aynı üniversitede. Yani Ege Üniversitesi Tarih Fakültesi, Tarih bölümünde okuyorsun.
Evet.
Bu sana ne hissettiriyor abi? Bunun bilincinde olmak sana nasıl bir şey katıyor?
Çok güzel bir soru ya. Bizim dersliklerimiz var. bin üç yüz iki numaralı dersliğimiz Şehit, Şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu dersi. Öyle bir işte tabelası var girişte.
Hı hı.
Abi gittim ilk bin üç yüz iki numaralı derslikte derse gireceğim. Baktım böyle işte Şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu yazıyor. İçime bir titreme geldi. Ve tüylerim diken diken oldu ya. Hani bir sorumluluk var omzunda, anladın mı?
Kesinlikle.
Yani giriyorsun, burada bir şehit verilmiş. Burada bir mücadele dönmüş. Bir dava adanmışlığı var burada. Ben Fırat abinin arkadaşlarıyla da tanıştım, dinledim. Ee, onunla aynı sınıfta olan insanları tanıdım. Fırat abinin işte tez hocası, bizim yine hocamız, şu an e, Doğa Avrupa Türk Tarihi dersimize giren Serkan Acar hocamız. E, onun derslerini alıyorum. Buram buram anlıyorsun onu. Hani şey gibi, biraz uçuk bir örnek olacak, yanlış anlaşılmasını da istemem ama hani böyle Atatürk'ün vefatından sonra Türkiye'de buram buram bir Atatürk havası vardır ya. Ege Üniversitesi'ne geldiğinde de Fırat Yılmaz Çakıroğlu havasını alıyorsun. Her yerde var, her yer isinmiş. Fırat abinin şehit edildiği yerde bir bayrakla işte e, fotoğrafı var, portresi var. Her baktığım köşede Fırat abi hissediyorum ve ben de şu etkiyi yaratıyor. Yani bazen umutsuzluğa kapılıyorum. Zor anlarım oluyor. Tabii insanız. Ve diyorum ki abi burada benden çok daha umutsuz durumda bir insan vardı. Çok büyük bir mücadele verdi. Bunu canıyla ödedi. Ve ben onun sayesinde, onun gibi adamların sayesinde bugün burada okuyabiliyorum ve önüm açık. Bir gelecek sahibi olabilirim. Ege Üniversitesi'nde ben bugün Türk bayrağı açabiliyorum ve bu tahrik unsuru sayılmıyor.
Hani bana hissettirdiği şey tamamıyla bu mücadele ruhu.
İşte sana bir adanmışlık katıyor. Seni daha çok mesleğin içerisine, okuduğun bölümün içerisine bağlıyor.
Kesinlikle.
Bu yüzden ben bu soruyu çok merak ediyordum. Sen ne hissediyorsun diye. Bunun da cevabını almış oldum. Ki eminim hani senin arkadaşların da aynı senin gibi düşünüyordur. Çünkü bilinçli insanlar vardı için, içinizde.
Evet. Tabii tabii.
Bu çok harikulade bir şey. Herkesin de sahip olamayacağı bir şey. Bu yüzden de umarım daha da iyi bir bilinçle daha da iyi yerlere gelirsiniz hepiniz.
Umarım.
Ee, bir de şu kaçınılmaz bir şey. Bizler vatansever gençler olarak ülkemizin her bir toprağının e, kanla karış karış e, sulandığını biliyoruz.
Evet.
E, sadece topraktan ibaret olmadığını, defalarca savaşılmış ve defalarca tıpkı Şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu gibi bir sürü şehidimiz var. Biz bu toprakları kolay kazanmadık ve ümitsizliğe düşmemek, bunun için e, bu toprağa layık olabilmeyi çok iyi bilmek gerekiyor ki buna göre bir e, bu topraklara bir şeyler katabilelim.
Hı hı.
Peki bu topraklara layık olmak demek senin için ne ifade ediyor?
Çok güzel. Bu topraklara layık olmak demek. Ama öyle bir soru sordun ki balyoz gibi indik şimdi Türk bayrağını açacağım burada yani. <laughs> Abi bu topraklara layık olmak demek benim için bir kere Atatürk'ün açtığı yolda ilerlemek. Hani bunu ifade eder. Her şeyden önce Atatürk bize bir yol açmış.
Kesinlikle.
Demiş ki Türk gençliği çağdaş olacak. Uygarlık düzeyine erişecek. Akılcı yolda olacak. Bilimle uğraşacak. Bana her şeyden önce bunu ifade eder. Bunlar benim için o kadar kutsal şeyler ki ya. Yani bulunduğum şartlarda bir şeyler yapabilmek, tarihi adımı bir şekilde işte işletebilmek. Yani bundan örnek veriyorum. yüz sene sonra işte bir araştırmacı geldi. Türkiye üzerine çalışacak. Örnek veriyorum benim adıma bakacak, diyecek ki ya burada bir adam varmış ve bunları yapmış. yirmi yaşında, yirmi bir yaşında kendinden fedakarlık vermiş. Ülkesi için büyük çabalar göstermiş. Bir şeyler başarmış. Abi bu öyle büyük bir gurur ki. Yani bu gururu, bu onuru yaşayabilmek benim için o ifade tam olarak budur yani. Anladın mı?
Hı hı.
Hani o birazcık romantizme kaçıyor. Ben normalde çok romantik bir insan da değilimdir ama hani o romantizmin sana kattığı bir atmosfer var. Bu atmosferi dibine kadar solumak yani. Bu ifade benim için. Yani dediğim gibi zor da bir soru. Umarım soruyu da doğru cevaplamışımdır. Şu an bilmiyorum da biraz hani şey oldu. Soruya böyle bir pragmatik yani mantıklı bir cevap vermekten ziyade içimde bir duygusal patlama yaşandı. Onun sözcüklerini öyle ağzımda boşalttım gibi bir şey oldu. Yani tam öyle düşünmeden.
Bize de bu lazım abi.
<laughs> Düşünmeden yorumladım.
Doğal olarak neyse fikrin o bana asıl lazım zaten.
Süper o zaman. Tamam.
Ve diğer soruma geçeyim abi. Bu benim için gerçekten önemli bir soru.
Tabii.
Ümitsizliğe düşmemek.
Hı hı.
Tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'dan İzmir'e gelirken boynunda idam fermanı bulunmasına rağmen hiçbir zaman ümitsizliğe düşmemesi ve vazgeçmeyişi nasıl bir ülkeyi sıfırdan var ettiyse herhangi bir topluluğu da var edebilir, sıfırdan var edebilir. Bu ümitsizliğe düşmeme evresinde sen nasıl bir yol izle, izlersin ve nasıl bir yol izlemeyi tercih edersin daha doğrusu?
Şu an nasıl bir yol izliyorum yoksa hani izlerdim mi?
İkisi de, ikisi de.
Nasıl bir yol izliyorum? Şimdi şöyle, Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam kitabı vardır. Meşhurdur zaten, Cumhuriyet tarihi çalışanların mutlaka okuduğu veya okuma yani çalışmayanların bile duyduğu bir kitaptır az çok her araştırmacının. Ee, orada bir kısım vardır. Atatürk Arap çöllerinde böyle bir düşer yere, yorgundur ve kendi kendine şiir okumaya başlar.
Hı hı.
İşte Namık Kemal'in şiirlerini okur. Orada kendine bir ateş bulur. Hani sen evet yoruldun, evet belli şartlardasın. Her şey senin e, ümitsiz durumda olmanı gerektirecek şekilde. Ama sen de Mustafa Kemal'sin.
Kesinlikle.
Bu motivasyonu var. İşte bende de bu var. Hani ben o cümleleri ilk okuduğum anda, şu an şiirin dizeleri aklıma gelmiyor ama bir Namık Kemal şiiri olduğunu eminim. Zaten Namık Kemal şiirleri de bana çok fazla.
İstersen şöyle alta bir yere koyarız onu da.
Olur olur, çok iyi olur. Ben sana iletirim, koyarız.
Tamam.
E, Namık Kemal şiirleri de zaten bana bu anlamda çok motivasyon sağlıyor. Ben bu arada çok gazla çalışan bir insanım. Yani ciddi anlamda. Hani dinlediğim müzik <laughs> dinlediğim müzik ruh halimi çok etkiler.
Tam Türk kafası. <laughs>
Hani bana burada bir Sezen Aksu aç örnek veriyorum. İşte böyle melankolik olurum.
Melankolik.
otuz saniye geçsin işte bana hemen bir işte Grup Volkan aç. Ulan atıma binerim, hemen taarruza geçerim falan. Yani öyle bir adam, gazla çalışan bir adamım. Dolayısıyla gördüğüm bir mısra, bir dize, bir şiir benim o anlamda çok destekliyor. Hani o yüzden bir ümitsizliğe kapılmamak için izlediğim yollar genelde bir şeyler başarmış insanların hayat hikayelerine bakmak, onların zorlandıkları durumlarda neler yaptığını izlemek, bu tarz şeyler. Bunda da en büyük örneğim dediğim gibi Atatürk. Çünkü çünkü bakıyorum abi tarihte yani bu adamdan daha umutsuz bir adam ben tanımadım ya.
Kesinlikle abi.
Yani umutsuz derken daha umutsuz durumda olması gereken bir adam. O adam umutsuz değil. Daha umutsuz durumda olması gereken bir adam tanımadım onları. Ya ne zamandı? Birkaç ay önceydi sanırım. Ali Mithat İnan'ın e, bir eseri var. Atatürk'ün not defterleri diye. Atatürk'ün not defterleri üzerinde çok çalışma var ama ben özellikle onu bayağıdır merak ediyorum. Çünkü baskısını bir türlü bulamamıştım. Bir gün P D F'ini buldum. Abi sana yemin ediyorum bütün gecemi ayırdım. Bak sabaha kadar onu okudum. Ya neler neler var. Adam daha hani yirmi yaşına gelmemiş, tamam mı? Bir çocuk. Şimdi bizim lisedeki halimiz istiyor abi. Ve ne yapıyor biliyor musun? Defterine şunu yazıyor. Ben ülkede şunu yapacağım. Bu yazıyor ya, adam yirmi yaşına gelmiş. Ben ülkede bunu yapacağım diyor. Ve bunu yapıyor.
İşte zaten tam olarak adanmışlık bu oluyor abi. Bu yüzden de her şeyi başarmış oluyor.
Evet.
Çünkü o adam yapay bir doğal, e, yapay bir sentez içerisinde bunu gerçekleştirmiyor. Zaten adamın özünde olan şey buydu.
Evet.
İşte bu yüzden Mustafa Kemal Atatürk çok büyük bir liderdi. Ki ben çocukluğumdan beri onunla büyüdüm. O idollerim arasında olan En üst noktalarda olan bir insan benim için. Çünkü hem ümitsizliğe düşmemesi, vazgeçmeyişi, tıpkı senin de anlattığın gibi elinden geleni ardına koymaması ve her şeyi vatanı için gerek canı gerek hayallerinden vazgeçebilmesi bu toprakları daha da değerli kılan unsurlardan bir tanesi. Ki sizler de aslında siz askeri bir personel olmamanıza rağmen bu işlerin yolunda giden insanlarsınız.
Evet.
Benim de en büyük e, buradaki avantajım seninle röportaj yapma isteğim tam da bu yüzden. Çünkü burada önemli olan senin yaptığın meslek olmayacak. Sen istersen hukukçu da olabilirsin, bir çöpçü de olabilirsin. Hiç fark etmiyor. Senin içerisinde, senin buranda yer alan şey okumayı sevme hevesi.
Evet.
Tıpkı iki dakika önce dediğin gibi tüm geceni ona ayırman. E tam olarak zaten bizim kendimizi geliştirmemiz için, ülkenin medeni olabilmesi için tam olarak senin yaptığın şeye ihtiyaç vardır. İşte bu yüzden seninle bu videoyu çekebiliyor olmak benim için kıymetli hale geliyor. Senin burada mesleğin, okuduğun bölüm zerre bir şey ifade etmiyor benim için. Tam olarak benim istediğim konumda olduğun için şu an tam da seninle bu videoyu çekiyor oluyoruz.
Teşekkür ederim. Bir de e, çok ufak bir ekleme daha yapayım. Halil İnalcık benim Türk tarih, evet.
Profesör.
Hani zaten benim idolüm olan bir insandır kendisi. Özellikle meslek bakımından. Çok güzel bir sözü vardır. Benim hayatım bir vasıtadır der.
Hı hı.
Ben hayatımı bir noktadan bir noktaya gelmek için harcadım der. Ve bu noktanın sonunda vardığı noktada bir ülkü vardır. İşte merhum hocamız Atsız da e, bir ülkü peşinde gezmek konusunda çok e, yorumlar yapmıştır. Hani bir ülküsüz insan hayvana benzer der en basitinden. İşte bu ülkü ateşi benim motivasyonumdur her zaman. Ben içimdeki bu ülkü ateşini korudukça ve çevremde, çevremde bunun örneklerini gördükçe, idollerimden, kahramanlarımdan, e, bunların emsallerini gördükçe o içimdeki ateş sönmüyor.
Şimdi yapmayacağız değil mi? Yok yok, şimdi değil.
Buna sahip oluyorum. Bu şekilde.
He, mermi, mermiler
Peki abi şimdi sana şu soruyu sormak istiyorum son olarak. Ee, sen de tabii ki Y K S serüveninden geçtin her öğrenci gibi.
Evet.
Ee, bir iyi bir sıralamayla ve ilk tercihine istediğin bölümü yazarak tekte girmek tabii ki de bu büyük bir başarıdır. Çünkü istediğin bölümdü ve istediğin puanla girdin orası.
Evet.
Bu gençlere ne önerirsin meslek seçimlerinde abi? Herhangi bir meslek anlamında olabilir tabii ki.
Tabii. Ya şöyle, öncelikle <laughs> şunu söyleyeyim. Ben kendimi yani insanlara bir meslek önerisinde ya da işte o minvalde bir tavsiye verebilecek konumda birisi olarak görmüyorum ama
Ya biz burada düşünceni merak ediyoruz zaten abi. Çünkü sen bu süreç, bu zor bir süreç. Eminim sen de bunu e, idrak etmişsindir.
evet.
Çok uzun bir süreç. Çok çalışma gerek.
Ya şu şekilde, ben kendi deneyimlerimden yola çıkacak olursam benim ailem bana çok fazla hukuk okumam için baskı yapıyordu. Hani senden hukukçu olur. Bütün çevrem bu şekilde.
Burada araya gireyim abi sana zahmet. Biz e, sosyal bilimlerden tanışıyoruz aynı zamanda.
Evet.
O yüzden sosyal bilimler bilimden çoğunlukla hukuk okuyanlar, psikologlar vesaire çıktığı için bu baskıyı da normal karşılıyorum birazcık.
Evet. Kesinlikle normal. Hani birazcık da ben münazarayla falan da ilgileniyordum o zamanlar, bilirsin zaten okul turnuvasında falan görmüşsündür.
Tabii ki abi, hatırlamaz mıyım?
O yüzden çok fazla hukuk okumam yönünde baskı vardı. Ben de hukuk okumak isteyen bir insan değildim. Hani bu şey kaygısı taşıdığımdan da değil. Hani kazanamam, edemem falan. Hayatımda hiçbir zaman hiçbir sınavdan korkmadım. Çünkü sınavlar bence basit şeylerdir. Hangi sınav olursa olsun. Eğer hakkını vererek çalışırsan abi yapamayacağın sınav yoktur. Hele ki bu hani Y K S yani nedir anladın mı? Bir sene oturup adam akıllı çalışırsın, istediğin yere kazanırsın. Benim şu endişem vardı. Ben bir hukukçu olacağım tamam. Ama ben bir hukukçu olarak ne yapacağım? Ben kendim bu soruyu cevaplandıramadım. Ve o yüzden ailemin karşısına çıktım. Çok büyük kavgalar yaşandı. Dedim ki ben hukuk okumayacağım. Dediğim gibi iki tane hayalim vardı. Biri askerlikti. Biri de işte tarihti. Asker olamayacağımı anlamıştım. Ve tarihi seçtim. Annemin karşısına çıkıp şunu dediğimi hatırlıyorum. Anne dedim. Ben dedim yarın öbür gün ölebilirim. Hani Allah korusun tabii ama aynen hani ben şuradan çıktığımda başıma ne geleceğini bilmiyorum.
Allah. Kaçınılmaz ama bir şey diyemez. Kesinlikle.
Ve bu kadar geleceğim belirsizken elimdeki süreyi, şu an yönetebildiğim süreyi hayalimdeki şey için harcamak istiyorum. Hani aynen öyle.
Tutku.
Tutkumun peşinden gitmek istiyorum. Gerçekten bir şeyler yapabileceğime inandığım alanda bir şeyler yapmak istiyorum. Bakın her bölüm, her alan aslında değerlidir. Her alanda yapılacak bir şey vardır. Hani sen mesela diyebilirsin ki, örnek veriyorum. Çok abes kaçar bilmiyorum ama ben mesela edebiyatçıyım. Hani bugün edebiyatçılar aç geziyor. <laughs> Yalan yok, aç geziyorlar yani. Ama sen şunu diyebilirsin. Ben edebiyatçıyım, benim yeteneğim bu. Eğer senin yeteneğin buysa, senin tutkun buysa sen kendi alanında zaten farklılık yaratıp bir şeyler başarırsın. Yani baktığın zaman bugün Ahmet Arslan Hoca. Ahmet Arslan Hoca da felsefeci var. Bugün felsefe mezunlarının hepsi zengin olmuyorlar. Amaç burada zenginlik de değil zaten, bir şeyler başarmak. Ahmet Arslan Hoca bir felsefeci, felsefe tarihçisi. Ama bu adam yaptı. Neden yaptı? Çünkü bir hayali vardı ve bunun peşinden gitti. İnandığı şeyi yaptı. Yani bugün her jeoloji okuyan Celal Şengör olacak diye bir kaide yok.
Kesinlikle.
Ama bir tane Celal Şengör çıktı. Ve sen de bu olabilirsin.
İkincisi neden çıkmasın?
İkincisi neden çıkmasın? Önemli olan şey bir şey başaracağın şeye inandığın. Hani bir şey başaracağına inandığın bir şey yapmak, anladın mı? O hayale sahip olmak, o tutkuya sahip olmak. Zaten konuşmanın başından beridir fark etmişsin. Anahtar kelimelerimize motivasyon, tutku, ateş, anladın mı?
Evet.
Eğer sen buna sahipsen mesleğini de bu yönde seçeceksin. Hani gidip de ben çok para kazanacağım, ben şunu yapacağım deyip e, iş olanağının fazla olduğu bir meslek seçmek istiyorsan e, tabii sen bilirsin, seçebilirsin. Ama bence insan ait olmadığı mesleği yaparsa ne kadar para kazanırsa kazansın sıkılır. Yani sıkılmayanlar da olabilir ama ben sıkılırım şahsen. Benim hayatta hiçbir zaman birinci amacım para olmadı. E, zaten para olsaydı ticaretle uğraşırdım. O yüzden bence kesinlikle hayaliniz neyse, sizi çocukluğunuzdan beri diri tutan şey neyse, gece başınızı yastığa koyduğunuzda, kendinizi gelecekte hayal ettiğinizde, üstünüze giydiğiniz o meslek neyse, Onun peşinden koşun. Okuyacağınız bölüm de bu olsun. Ha, şu da olabilir. Okumak zorunda da değilsiniz bu arada. Bakın arkadaşlar benim bak her zaman destekliyorum.
Kesinlikle.
Her meslek okunmaz zaten. Hani mesela ben şu an dedim ya medya ile ilgileniyorum. Ben medya ile alakalı bölüm okumuyorum. Okumam da. Niye okuyayım ki? Hani bu iş tecrübe işidir abi. Zaten bugün internette bir sürü dijital yani açık kaynak var. Bedava. İstediğine ulaşıyorsun. İstediğin bilgi ediniyorsun yani. Biraz para biriktiriyorsun. Yatırım yapıyorsun. Kameranı alıyorsun. Prodüksiyonunu kuruyorsun. Ve çalışıyorsun. Bu kadar. Yani bu iş bundan ibaret. Bölüm okunacak yerler de var. Onlar da tabii okumanız lazım. Ama bir meslek olarak ve bölüm olarak Y K S'den ayrı veya ayrı bir fark etmez. Temel nokta hayaliniz olan şey. Bu da çok böyle şey ne diyor? Kişisel gelişimciler gibi olacak ama yani o kişisel gelişimciler bandında konuşmak istemiyorum. Gerçekten benim inandığım şey bu abi. Ve benim yaptığım şey de bu.
Aslında yok yok abi, klişelik bir durum değil aslında.
Klişeye düşmeyelim de.
Burada bizim vurgulamak istediğimiz şey şöyle. Benim de kanalımda zaten eğer ki e, detaylıca bakanlar görebilecek. Benim amacım zaten bir YouTuber fenomeni, yani YouTube fenomeni olmak değil zaten. Ben gittim diş hekimiyle yaptım veya pilotla yaptım. Buradaki mesele aslında ne biliyor musun abi? Benim de biz geleceğe yön verecek gençler olarak bunları tüm genç arkadaşlarımıza elimizden geldiğince duyurmamız gerekiyor.
Hı hı.
Buradaki süreç şu şekilde işliyor aslında. Sizin tutkunuz neyse, bu gerçekten çok dediğin gibi benim de vereceğim örnek abes olabilir ama yani anlamamız için söylüyorum. Sen eğer ki gerçekten çöp toplamaktan zevk alıyorsan, bu senin tutkunsa ne parayı ne de insanların görüşünü umursamayacaksın. Çünkü aslında bu toprağa bir şeyler katabilecek insanlar yaptığı işi tutkuyla yapabilecek insanlar. Bu yüzden istemediği bölümü istemediği bölümü okuyan insanlar başarısız olabilir ve bu toprağa bir şey katmayabilir. Burada bizim konuştuğumuz şey ve aşılamak istediğimiz şey, tabii ne kadar bizim görevimiz hani e, insanlar kabul etmeyebilir ama bizim ileri sürmek istediğimiz fikirler var. Bu da onlardan bir tanesi. İnsanlar tutkularının peşinden gittiği sürece kesinlikle ister istemez başarılı olacaklardır.
Kesinlikle.
Biz de tüm genç arkadaşlarımıza bunu öneriyoruz.
Evet. Onun dışında e, şunu söyleyebiliriz Süha. Biz seninle kaç sene oldu tanışalım?
dört beş seneye dayandı.
beş seneye dayandı değil mi? beş senedir ben e, seni tanıyan bir insan olarak söylüyorum. Yaptığın işleri çok değerli buluyorum.
Çok teşekkür
Bak gerçekten. Hatta e, bizim pandeminin ilk zamanları, iki bin yirmi birde özür dilerim. iki bin yirmi birde Sefa ile beraber, Temel Sefa.
ederim. Hı hı.
Hastanede yattığımız zaman da böyle bir ay hastanede yatınca insan her türlü konuyu konuşuyor. Senin hakkında da bir konuşmuştuk. Daha aslında daha çok ülke genelinde konuşmuştuk. Orada seninle bahsin geçmişti. Şunu demiştik hani bizim çevremizde böyle bir insan var. Çok değerli işler yapıyor. Bu adamı kaç kişi tanıyor? Hani sen kendine bir hedef belirlemişsin. Bir tutkun var. Bunun peşinden gidiyorsun ve gerçekten çok önemli işler yapıyorsun. Ve inanıyorum ki benden bile yani bile çok bile demeyeyim de <laughs> hani benden de daha iyi konumlarda olacaksın.
Allah razı olsun. Ya estağfurullah abi, ne demek ya?
Umarım en iyi yerlerde olsun. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edersin.
Abi hep beraber, hep beraber.
Hani o yüzden Bence eğer bu videoyu izleyen arkadaşlar hani seni tanıyorlarsa veya tanımıyorlarsa da seni bir örnek alsınlar. Senden ilham alsınlar. Hiç burada mütevazı olmana gerek yok.
Yok abi, mütevazilik değil. Sen konuşmanı yap. Ben bunun için açıklama yapmak istiyorum. Çünkü siz benim özümü biliyorsunuz. Benim çocukluk halimi biliyorsunuz. on dört on beş yaşında terlikle yurtta gezerken sonra gel buraya hadi etüte gel dediğim hani o halimi biliyorsunuz. O zaman da nasıl haylaz olduğumu, sınavlarda da düşük aldığımı bilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Burada e, yeri gelmişken hatta sözü aldım, kusura bakma ama abi e, benim yapmak istediğim örnek olmak değil aslında.
Estağfurullah.
Ben de bunları yaparken aa ben en iyisi olacağım. Tabii ki bu içsel bir şey, her insan ister. Ama benim burada yapmak istediğim şey, o zaman da İngilizce, matematik, fizik anlatmaya çalışmışlığım vardı ve e, Türkçe matematik anlatıyordum. Burada yapmak istediğim şey kesinlikle kendimi çok ön plana sürmek değil. Burada yapmak istediğim şey, bunu bir öğretmen anlatabiliyor. Ben bunu anlıyorum ve ben bunu anlatabildiğim sürece ben bu konuyu öğreniyorum.
Hı hı.
Aslında buradaki temel amacım hem kendimi geliştirmekti, hem de insanlara bir şey sunabildiğim zaman ben e, tam bir böyle pragmatist kafasına girip hemen faydacılık moduna olup e, kendimi huzurlu hissediyordum. Bu yüzden de ben zaten şu an bunları çekiyorum. Ama sosyal aktivitemiz olduğu zaman da senin gibi değerli insanlarla buluşup böyle hasbihal etmek ve kendimi daha da çok geliştirmek her zaman e, beni daha çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim değerli fikirlerin için ama umarım tüm gençler, burada söz konusu ben ya da veya sen değilsin, herkes tutkusunun peşinden giderken bunu mutlulukla yaparak mutlulukla başka insanla paylaşabilir ve zaten bizi geliştirecek olan şey de budur.
Ben teşekkür ederim.
Ben bu yüzden bu işi yapıyorum.
Kesinlikle.
Sen de bu işlerde, ki ben de Ataberk abi dört senedir işte beş senedir tanıyorum. O zaman da işte yurt başkanlığı dönemi olsun, işte münazara dönemi olsun, ondan sonraki süreçler, yazıların onlar hepsini takip ettiğim için çok e, nasıl bir fayda katmak istediğini de anlayabiliyorum. Bu, sen eklemek istediğin bir şey varsa buyur söyle abi.
E, eklemek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Sadece çok kısa bir cümle kuracaksam.
Tabii tabii buyur abi. Kanal senin.
<laughs> Arkadaşlar, Atatürk'ün yolundan gidin ve her zaman yolunuz bilimden yana olsun, bilgiden yana olsun. Bu şekilde. Kafi gelir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim abi tekrardan konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere de umarım e, yararlı bulacağınız bu içeriği izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.